Bizim de yaralarımız varmış, anlattık.
Evet, çok uzun konuştuk valla.
Harika Avcı çok güzel bir kadın. Bak çok beğeniyorum ben Harika Avcı'yı. O kadar güzel bir kadın ki bence.
Ben de.
Ee, zaman zaman onun sağlık sorunlarıyla ilgili, yaşadıklarıyla ilgili maalesef kötü haberler duymuştuk. Ama ne mutlu ki şu muhteşem fotoğrafla çok güzel bir kadın e, müziğe döndüğünün müjdesini verdi.
Çok asil bir kadın. Ay yaşasın, dönsün.
E, Ağustos sonunda, yani birkaç gün içerisinde muhtemelen yeni şarkısıyla dönüyormuş. Çok mutlu olduk.
Harika Avcı'yı çok üzdüler ama.
Çok.
Neden? Ona da bak mobbing. O da bir taciz.
Evet.
Ya bir e, haber programı mıydı? Sa- bir programda gittiler kapısına. Harika Hanım kapıyı açın. Bu olmaz.
Yani çok uzak bir yer değil. Neyse tamam.
Nurtuğba bu olmaz.
Olmaz.
Böyle bir şeye hakkınız yok. Ya hepimiz yaş alıyoruz. Belki gerçekten o şekilde seyircimize saygımızdan görünmek istemeyebiliriz. E veya daha özenli çıkmak iste- isteyebiliriz. Veya belki de hiç kendini göstermeyecek, o güzel sesini, yorumunu dinletecek bize.
Evet.
Allah aşkına saygı duyalım insanlara.
Aynen öyle. Harika Avcı'nın şu sürünüyorumu bir dinlesek mi?
Ay tamam. Evet.
Hazırlar mısınız? Yalnız nasıl bir şarkı söylediyse resmen manifestlemiş gibi bir dön...
Yıllardır dilimizde pelesenk yani.
Ay hem de ne?
Çok güzel.
Aklımızda çok da güzel bir şarkı. Çok daha güzelleri de gelecek. Açalım mı sesini? Bak ben sözlerin sihri olduğunu düşünüyorum. Biliyorsun, hatta ben negatif kelime bile kullanmam.
Hmm. Evet.
Az önce ne dedin? Kazasız belasız bir sezon olsun. Hayır, iptal iptal iptal, ben sevmiyorum.
İptal iptal.
Sağlıkla saatle bir sezon olsun.
Evet.
Burada da senelerce tövbe estağfurullah sürünüyorum, sürünüyorum, sürünüyorum. Maalesef çok kötü zamanlar yaşadı. Şimdi diyeceksiniz ki her şarkıda var böyle kötü cümleler. Ama hayır, ben bunların bir enerji, bir frekans olduğunu düşünüyorum.
Ay hepimizin süründüğü dönem olmadı mı ya?
Ama çok güzel şarkı oldu. Oldu tabii, olmadı mı?
Hepimizin oluyor yani.
Ama bu şarkı gerçekten güzel.
Gerçekten yani kadın çok güzel ya.
Çok.
Bakmaya doyamıyorsun. Yani Türkiye'nin bence hani vallahi Hülya Avşar kızmasın ama gelmiş geçmiş en güzel kadını Harika Avcı'dır.
Estetiği var mı?
Baksana varsa burun vardır değil mi?
Bence var değil mi? Burnu var.
Burnu var. Neriman Ocak mıydı gerçek ismi?
Neriman Ocak mı?
Evet. Bir baksanıza çok tatlı.
Aa! Ay iyi ki Harika Avcı olmuş.
Bakar mısın? Gerçekten harika. Seyfi Dursunoğlu'nun programına katılmıştı. Hiç unutamıyorum. Oradaki asilliği, zerafeti, ya Yaşar onu bulamaz mıyız?
O kadar güzel konuşmuştu ki, gerçi konuşmaları birazcık galiba bipliydi ama. <laughs>
O dönemler her şey çok rahat konuşuluyordu.
Çok rahattı.
Evet.
Çok güzel kadın ya.
Aynen öyle.
Bakmaya doyamıyorum.
Selamlarımızı, saygılarımızı.
Çok seviyoruz sizi.
Aynen öyle ve bir an önce şarkınız.
Türkiye'nin gelmiş geçmiş en güzel kadını, ben kendime göre kusura bakmayın, Harika Avcı ve Filiz Akın'dır.
Aa, Filiz Akın da gerçekten öyle.
Evet, rahmetli. Çok güzel kadın.
Allah rahmet eylesin Filiz Akın'a da.
Allah rahmet.
Şimdi yine bir tatil turu yapalım. Bodrum'a gidelim, Çeşme'ye gidelim.
Yapalım.
Bakalım kimler nerede, nasıl yakalanmış. Bir ilişkiyi açıklamak bu kadar zor olmamalı.
Evet. Hangi ilişki?
Gökhan ve Farah Zeynep Abdullah.
Ha evet.
Sence birlikteler mi değiller mi? Nasıl değiller?
Değiller.
Bence birlikteler ya. Yani neden bu kadar vakit gibi?
Bence de acaba...
Yani bak şey diyeceksiniz, yobazlık yapma, bir kadın bir erkek bu kadar samimi olamaz mı, arkadaş olamazlar mı? Londra'da fotoğrafları çıktı. Daha önce fotoğrafları bir- birçok yerde çıktı. Fanları paylaştı. Şimdi Farah Zeynep Abdullah, ben zaten senelerdir söylerim.
Ya ikisi de bekar değil mi? E niye şey yapıyorlar?
Bekarlar.
Olsa açıklarlar bence.
Beraber video paylaşıyorlar bir de. Yani bilemiyorum, ben aralarında öyle bir şey hissediyorum. Yok diyorlarsa da yoktur ama magazin sitelerinde bu kadar aşk yaşıyorlar, aşk yaşıyorlar dedikten sonra bende bir soru işareti var. Var yani.
Şey de vardı, hatırlıyor musun? Birce Akalay ile İbrahim hakkında.
Evet.
Ee, sürekli İbrahim Çelikkol hakkında sürekli haber çıkardı.
İbrahim Çelikkol.
Ne oldu? İkisi de evlendi işte.
Tam belki bu, belki bu kişilerde de
Başkaları. Ya ev, ev, aa Allah söyletti. Birce de evlenecek. Hak, evet evlenmedi.
aa doğru, o evlenmedi. Ama onları ben hep böyle evlenmiş gibi nitelendiriyorum. Benim kafamda da öyle.
İbrahim de boşanmadı mı? Mihre'den. <laughs>
Doğru, onlar <laughs> çok güzel oldu.
İlk yayın olabilir böyle şeyler. <laughs> Ama
İkisi de evlendi dedi. Biri evlenmedi, biri boşandı.
biri de evet.
<laughs> Neyse, sevgililerse sevgililer, değillerse değiller.
Neyse. Sonuçta birlikte tatile gidiyorlardı, artık gitmiyorlar. Çünkü ikisinin de sevgilisi olabilir, var.
Gitmiyorlar tabii. Aynen.
Evet.
Burada sen o enerjiyi hissetmiyor musun şimdi?
Hayır, hissetmedim vallahi.
Aa vallahi bir ben demek ki, bir ben saf.
Vallahi.
Yani neyse.
Ya yarın şu futbolcu eşlerini e, bir masaya yatıralım ya.
Olur.
Hepsi kavgalıymış ve hepsi birbirine sosyal medyadan laf söylüyormuş.
Niye?
Çok merak ediyorum.
O mantık başka bir mantık.
Bu futbolcu eşi ve yani inanılmaz laflar söylüyorlar bak.
O başka bir mantık.
Gözde Kahveci var aralarında. Ondan sonra diğeri e, Gözde Kahveci, Sehra Söğüncü, Bilge Rojin Tufan. Birbirlerini takipten çıkıyorlar ve birbirlerine sürekli laf söylüyorlar. Bir de nikah şahitleriymiş birbirlerinin.
Bak şöyle yapalım. Yarın kimin kim olduğunu belirterek, kimin kimin eşi olduğunu belirterek yapalım.
Yarın yapalım. Alalım şeyi, tamam mı?
<laughs> Biz hatırlıyor musun geçen sezon şu sopaları elimize alıp bu Danla'yla Çakal mevzusunda.
<laughs> Evet, evet.
Bu onun eski sevgilisi, o onun eski sevgilisi.
Aa, onunla ilgili bombam var.
Orada ne oldu? Ne oldu?
Şimdi söyleyeyim mi?
Ne bileyim, ne söyleyeceğini bilmiyorum ki.
Veya az soralım girelim. Danla'nın Şiddete uğradığı sevgilisi vardı ya yirmi üç yaşındaki.
Evet. Evet.
Onunla ilgili bombalar öğrendim. Yarına mı söyleyeyim?
Ufuk söylesin mi? Ben bilemedim şu an.
Siz karar verin.
Yarın diyorlar.
Yarına büyük büyük bombam var. Danla'nın şiddet gördüğü yirmi üç yaşındaki sevgilisiyle alakalı.
Ama şu an yani inanılmaz merak ettim.
Evet, onunla ilgili söyleyeceğim.
Yarını bekleyemeyeceğim ben. Neyse tamam.
Ya çocuk neler neler yapmış. Yani başka, başka şeyler de yapmış.
Danla'ya mı?
Yani şiddet dışında başka şeylerle ilk önce gönlünü kazanıyor. Ee, neyse tam detay vermiyorum.
Neyse, ay ben de sormamak için tam sustum şu an. Neyse ben...
Saatini satmış. Neyse tamam, yarın konuşacağım.
Aa,
Yarın söylüyorum.
ay bak şu an ne...
Kendine de sahte saat almış.
Aa, anlattı zaten şu. Anlat Ece artık, yarım kalmasın. Söyle, çok merak ettim. Kimin saatini satmış, kim ne yapmış?
Ben tutamıyorum. Neden öyle?
Kim ne yapmış? Söyle bakayım, anlat artık.
Haydi anlatıyorum. Şimdi öncelikle Danla'ya çok geçmiş olsun tabii ki. E, şiddet çok ayrı bir, bir kefeye koyuyorum. Asla kabul edilemeyecek bir şey. Çocuğun adını soyadını e, bulabilir miyim Google, Google'dan?
Güzel, evet rica ediyorum. Ha.
<laughs> Şimdi sevgilisini, e, sevgilisi aslında çok varlıklı değil. Varlıklı e, kendini öyle gösteriyor.
Biz öyle zannediyorduk. Hani at çiftlikleri onlar bunlar.
O at çiftlikleri ablasının yeri ve çocuk asla para kazanmıyor ve çocuğa harçlık veriliyor.
Tamam.
O harçlıkla geçiniyor. Çocuğun da bir tane pahalı bir saati var.
Tamam.
Ee, Danla'nın gözüne girebilmek için o pahalı kendi saatini satıyor ve o saatin yerine Danla'ya aynı marka R ile başlayan saat alıyor, hediye ediyor ve Danla ile ilişkileri sonrasına başlıyor.
Ee. Hmm.
Sonrasında da e, çocukta para pulu yok tabii ki, e, sağlayamıyor bir takım şeyleri. Sonra işte çocukta da e, yani gerçekten ruhsal yani bir takım sıkıntılar varmış. Yaşadığı bunalımlar, psikolojik sıkıntılar varmış. Sonrasında da o gelişmeler yaşanıyor. Ama ilk başta Danla'yı elde etmek için e, çocuk ke- tabii tabii kendini kendine sahte saat alıyor.
Borç harçla yapmış bunları.
Kendi saatini, özel saatini satıyor. Danla'ya gidiyor, saat alıyor.
Ay inanamadım şu an.
Entere, enteresan şeyler yapmış çocuk. Yani hani hiç e, olmayan şeyleri varmış gibi göstermiş.
Ama ailesinden de varlıklı diye biliyorduk biz.
Aile vermiyor. Aile harçlık veriyor. Çünkü çocuk çok küçük, daha yirmi üç yaşında yani.
Ay o da yirmi üç yaşında dahi hangi hepimiz geçtik o yollardan.
Hatta diyorlar ki Danla'ya da aileden de diyorlar hani çıkma, sevgili olma. Daha zaten çok küçük, aranızda yaş farkı var. Şöyle de böyle de hani bu çocuğun ruhsal durumu da söylüyorlar. E sonra tabii insanlar yaşayarak öğrenir bazı şeyleri.
Gönül bazen de ferman dinlemiyor, bakma sen.
Evet, yani enteresan bir şey gel bana şey çok enteresan geldi. Yani kendi saatini satıp kendine sahte saat alıp orijinal saati Danla'ya alması,
Sonra o saati vermiş mi Danla acaba geri?
onu bilmiyorum artık.
<laughs> Benim kafanın öyle çalışıyor.
Ya Senin kafada. Evet, çok acayip bir şey ya.
<laughs> Çok ciddi acayip. Yani sonuçta ikna edebilmek için bazı maddi güçlerin olması gerektiğine inanmış.
Evet. Maddi güç ve ma- evet, maddi gücünde olmadığı şekilde göstermiş çocuk.
Evet. Öyle kimler neler yapıyor acaba?
Evet, bunu da en yakın arkadaşa söyledi.
Herkesin taktığı saat, herkesin taktığı çanta, herkesin gitti. Neyse uzun hikayeler, kimlerde kimlerde neler var.
Öf, vallahi şu marka takıntısı o e, olanlar için çok sıkıntılı yani, anladın mı?
Var. Var. Artık sessiz lüks moda.
Bravo.
Gerçekten zengin olan zaten onu gözünüze sokacak kadar böyle büyük logolar, onlar bunlar kullanmıyorlar.
Bravo. Evet.
Ne markalar var biliyorsunuz. Kumaşından anlıyorsunuz onun kalitesini ama hiçbir yerinde küçücük bir amblem bile yok.
Evet. Sorular da gelebilir işte Danla yirmi üç yaşındaki çocuğun e, hediyesini niye kabul ediyor ama işte o sırada bilemezsin, sevgilisindir bilmem bir de çocuğu varlıklı zannediyor olabilirsin.
Neyse. Aynen. Olabilir. Bir de yani kadınlar gelen hediyeyi sever sonuçta.
Saat de ha, yirmi bin dolarlık falan bir saat yani.
Oo iyiymiş.
Evet. Çocuk kendi saatini satıyor, alıyor.
Yani yirmi bin.
O enteresan yani.
Çok acayip. Değişik bir zihin bu.
Kendine de sahte alıyor bir de.
Bir de onu da sağlıyor. Zengin olduğunu devam ettirmeye çalıştığı için.
Öyle gösteriyor tabii.
Neyse geçmiş olsun, o bölümler çok kötüydü.
Evet.
Çünkü şiddet mevzusu tamamen ayrı. Halit Ergenç'in dördüncü çocuk açıklamasını duydun mu?
Oy.
Allah'ım şu an var ya tüylerim diken diken oldu.
İnşallah yani isteyenlere Allah versin.
Allah Allah